Herkese merhaba arkadaşlar, annemin mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yayla çorbası. Tarif için malzemeler: 500 gram tam yağlı yoğurt, 25 gram un, 25 gram pirinç, 1 adet yumurta ve 35 gram haşlanmış nohut. Öncelikle derin bir tencereye 500 gram yoğurdu ilave ediniz. Sonrasında 1 adet yumurta, un, pirinç, nohut ilave edip kısık ateşte iyice karıştırınız. Yayla çorbanın püf noktası pişirme zamanında hiç durmadan karıştırınız. Çünkü bir prosedür tomurcukların olmamasına ve yoğurdun yanmamasına yardım eder. Kaynadıktan sonra üzerine su ilave ediniz ve tekrardan karıştırmaya devam ediniz.
Şimdi de yayla çorbanın sosunu hazırlayacağız. Bir küçük tencereye bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip iyice eritiniz. Tereyağı iyice eridikten sonra bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı biber ilave edip iyice karıştırınız.
Yayla çorbası servis olmaya hazır. Az malzemelerle enfes bir çorba hazırlayabilirsiniz. Çorbanın üzerine hazırladığımız tereyağlı sosu ilave edelim. Türk sofrasının muazzam ve lezzetli tadıyla yayla çorbası vazgeçilmezidir. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Sıcacık ve protein dolu bir çorba. Mutlaka bu tarifi evde deneyiniz. Arkadaşlar, bugünkü annemin mutfağını yayla çorbası tarifi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalına ücretsiz abone olmayı, yorum yapmayı, beğen yaparsanız çok sevinirim. Yeni bir tarifle annemin mutfağından görüşmek üzere. Hoşça kalın.